Orada bir taş varmış. Taşın üstüne çıkınca palet koptu gitti. Kalsın amına koyun dedi, gitti bana. Hadi gidelim dedi. Onun arabayla gittiydik zaten. Ormanın arabasında bindik de geldik. İki üç gün durdu. Üç gün sonra tamirci geldi, yaptılar, ettiler, aldılar, ettiler.
O palet işi var ya, belim bir ağrıdı ya. Paleti söktüm tek başıma. O pimi çıkarttı içinden. Yaprağı var ya, bir çıkmıyor aman ya. Üç gün uğraştım.
Kaldıramıyorsun, indiremiyorsun. Koca şey.
Onu
Niçin? Onu şeyle gerdiriyorlar. Gresile biliyor musun sen?
Bir pompa gres gerdiriyor.
Gres gerdiriyor.
Cırt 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 cırt.
Hı, basıyorlar içine, açıyor.
Gresin de ne kadar kuvvetli olduğunu öğreniyor.
Hüseyin abi şeyi bir anlatsana şu arıcılara bir şey demişsin sen ya bir ara. Kavga etmişlermiş arıcılar ya.
Bu tütün özel bir şey.
He? Hüseyin abi.
Hı.
Şu arıcılar bir kavga etmiş bir şey bir anlatsana. Vallahi bak.
Sen ne işliyorsun var şimdi Burdur'da?
He?
Ne işliyorsun?
Nerede?
Burdur'da.
Yatıyorsun.
Yoksa.
Vallahi çalışma yok bende.
Bugün arınız bir sardı bana.
Nerede lan?
Antalya'da.
Yakşı.
Vallahi arabanın içine zor var.
Oraya mı gittin? Oraya mı gittiniz? Misal Ne ettiniz?
Araya baktı.
He.
Kaçtım hemen arabanın içine. Bir tanesi geçirdi.
Yakşı.
<laughs> Vallahi.
Yabancı gösterir onlar.
Ya, amına ipiyle bağlanma yetmiyor amına koyayım.
Dinler mi?
Yol yok, plakası yok diyor.
Tatlı mı verdi?
He?
Tatlı mı verdi?
Bir şeyler ver de bakmam orada.
Kek vermişler. İyi, imarlar.
Güzel dedi ya.
Yakşı.
Ben o kadar anlamıyorum. Bağlanması olunca. Poleni güzel getiriyor.
Getiriyor.
Burada bile getiriyordu o gün.
Burada, burada, burada getiriyor.
Burada bile getiriyordu.
Orada zaten getiriyor.
Evet.
Çamurun içinde dolan dolan dolan. Yollar dolmuş.
Neresi çamur lan?
Nereye koydunuz siz abi?
Antalya Köyü.
Nere?
Yolun içi la çamur.
Neyin köyü mi?
Yine kaka yine kaka girişte.
İşte çayırlık oraya.
Çayır, çayırdan beri de ya. O ilk girdiğin yol.
Ha.
İlk köprüyü atlamadan.
Orada böyle dolaşık yer de var oraya. Orada dolaşın diye kestirmen gidiyor.
Bilmiyorum. Tekiye baktım da bakamadım tekiye.
Gittin mi yukarı?
Gitmem de dürbünle baktım yukarılara.
Göremedin mi? Yok canım.
Vallahi.
Orada sabahleyin için öyle alacak, o taşın başı var ya.
He?
Orada oturacağım. Yan gelecek. Böyle şey etmesen tabırt gelecek. Oraya geliyor. Ne çekiyor mu?
Var getir. Bir gaya tuz, tuz getireceğim hocam orada.
Ne kime gitsin?
Çünkü inmeden sağda gari. Değil mi? Öyle ya.
Cezaevinin karşısı.
Cezaevinin karşısında. Doğru. Köprü deyince o aklımda kaldı.
Biz iki sefer gördük. İlk gittik baktık şöyle amına koyduğum bunu. Sonra gittiğimizde baktık iki tane mi üç tane mi oldu.
Aşağıdan koyacağım. Lop inip geleceğim aşağıya.
Orada uzak ya mesela.
İstediği kadar uzak olsun.
Ya işte.
Böyle.
İyi çekler.
Abla.